Herkese merhabalar. Yeni bir Bullet Journal videosuyla karşınızdayım. Evet, yılın yarısı oldu neredeyse. Nisan ayına geldik ve ben Bullet Journal videolarına yeni başlıyorum. Aslında ben video çekmeye yeni başladım diyebilirim. Yaklaşık iki üç haftadır video paylaşıyorum. Bir iki üç aylık e, mola verdim kendime. E, Bullet Journal benim çekmeyi en sevdiğim videolardan bir tanesi. O yüzden Nisan ayı da gelmiş olsa bu videolara devam etmek istedim. Peki bu ayın teması ne? Hemen temasından bahsedelim biraz. Ee, şekilden de şu anda gördüğünüz gibi portakal ve portakal çiçekleri. Ne alaka diyebilirsiniz. Ben de Adana'ya taşınana kadar ne alaka demiştim. Ee, biliyorsunuz Mart'ta Nisan'da bütün ağaçlar artık çiçek açıyor. Ve Adana'nın sokaklarında böyle tamamen turunç ve portakal ağaçları var. Bu ayda bu portakallar çiçek açıyor ve benim hayatımda duyduğum en güzel kokulardan biri oluşuyor. Gerçi korona sebebiyle şu anda o kokudan mahrum kalıyorum ama gerçekten çok güzel bir çiçek ve parfüm yapımında da çok sık kullanılıyormuş zaten. Ee, çok güzel bir kokusu var ee, ve burada tüm sokaklarda bu ağaç olduğu için şehir e, bu ayda inanılmaz bir kokuya bürünüyor. Ben çok seviyorum. Ee, geçtiğimiz günlerde size sormuştum e, temamız ne olsun diye Instagram'da storylerde. Çoğu kişi portakal çiçeği olsun demişti. Ben de o yüzden ondan esinlenerek böyle bir sayfa hazırladım ve böyle bir tema seçtim kendime. Ana sayfam biraz karışık olduğu gibi gelebilir. Ee, ama gerçekten de ağaçlar böyle görünüyor. Yani hem e, eski turunçlar, portakallar duruyor ağaçlarda, hem de bembeyaz çiçekler görünüyor. Gerçekten güzel bir görüntü. Ve benim yine e, bu ay e, elde etmek istediğim görüntülerden biri şuydu. Böyle sulu boya etkisi olsun istedim. O yüzden de böyle biraz karalama yaptım şekillerin üzerine. Yani çok baştan sağma yaptım diyebilirim ve bu görüntü benim çok ama çok hoşuma gitti. Şimdi sıra geldi ikinci sayfamıza, takvim sayfası. Genelde bu sayfayı biliyorsunuz ben pek beğenmem. Ee, nedense bu sayfada çok başarılı olamıyorum. Bu ay da aynı şey oldu. Bu ay da <laughs> beğenmedim. Ee, ama yine ben bir e, önce takvimimi çizdim. Ee, günlerimi yazdım. Ee, yine normal siyahla takvimimi çizdim ve e, kenarına biraz gölge yaptım. Bazı aylarda bunu kutu kutu yapıyorum. Yani kutuları ayrı ayrı yapıyorum. Bazılarını da şu anda gördüğünüz gibi bir tablo şeklinde yapıyorum. Ee, üstte e, günleri yazmam gereken yere siyah kalemle doldurdum ve sonra beyaz kalemle üzerine yazdım. Bu arada kullandığım renkli kalem, e, kalemlerim ve bu siyah kalemin çoğu e, Tombow Dual Brush Pen. Bunları da açıklamalar kısmına yazacağım. Günleri yazarken oraya küçük portakallar yaptım. Bu bence en büyük hatamdı. Gerçekten sayfayı basit gösterdi. Keşke öyle yapmasaydım. Ama bunun pek dönüşü yok açıkçası. Yani oraya tek tek kağıt parçaları falan yapıştırmam gerekiyor. O da beni çok oyalayacaktı. Sonra kenarlarına ne yapacağıma karar veremedim ve hemen diğer sayfaya geçtim. Diğer sayfam alışkanlıklar sayfası. Ee, bu sayfada ne yapıyorum? Ee, alışkanlıklarımı yazıyorum ve eğer o alışkanlığımı o gün yaptıysam o, sayı, o günün üzerine bir tik atıyorum ya da boyuyorum. Bu şekilde işliyor bu sayfa. Ee, belki yeni izleyenler vardır diye hatırlatmak istedim. Ee, bu sayfada değişik bir şey denemek istedim.
İlk kez, e, bulletjournal tarihim dediğim <laughs> ilk kez böyle bir şey yaptım. E, sayfayı kesmek istedim. O yüzden de sayfanın böyle kenarına portakal çiçeği ve portakallar yaptım. Ama böyle birazcık, e, kesmeye yer bıraktım kendime. Böyle birazcık dediğim gibi boyut kazandırmak istedim burada aslında. Ve sayfanın kenarını gördüğünüz gibi kestim. Aslında ilk başta sayfanın sadece köşesini kesmeyi planlıyordum. Ama, e, istediğim gibi olmadı. O yüzden sayfanın diğer kısımlarını da biraz kesip o sayfayı diğer sayfalardan daha küçük göstermeye karar verdim. E, ve yine aynı şekilde bir önceki sayfada olduğu gibi alışkanlıklarımın başlıklarını, e, arka kısmını siyahla doldurduktan sonra beyaz kalemle yazmaya karar verdim. Alışkanlıklar yazımı. E, normalde burada ben, e, fırça uçlu kalem kullanıyorum ama böyle birazcık daha farklı olsun istedim. O ince kısımlar, e, tam belli olsun istedim. O yüzden normal pilot kalemle yazıp, e, kalemi aşağı indirdiğim yerleri kalınlaştırdım. Böylece aslında yalancı kaligrafi yapmış oluyorsunuz. Sizin de aklınızda olsun. E, kalemi yukarı çıkarttığınız zamanlar ince, aşağı indirdiğiniz zamanlar kalın olmalı. Yani dümdüz yazıp aşağı indiğiniz yerleri kalınlaştırırsanız aynen böyle bir, e, görüntü elde edebilirsiniz. Bir sonraki sayfamız bugün hangi moddasın sayfası. E, bu sayfa nasıl işliyor? Hemen kısaca bundan da bahsedeyim sizlere. Burada, e, bir kendimize, e, kartela oluşturuyoruz. Renk kartelası. Ben üç renk kullandım. E, yeşilin üç tane tonunu. E, tonlardan bir tanesi işte üzgün, e, duygusunu simgeliyor diyeyim. Bir tanesi mutlu, bir tanesi de normal. O gün nasıl hissediyorum? Mutlu hissediyorsam o renge boyayacağım. Peki neyi boyayacağım? Şu anda görmüş olduğunuz çelenge çizeceğim yaprakları. Toplamda otuz adet yaprak çizeceğim şimdi bu çelenge. Ee, ve her gün o gün nasıl hissediyorsam o renge bu çelengi boyayarak, e, böyle bir, e, şey elde ediyoruz. Bugün hangi moddasın tablosu elde ediyoruz. Buna ay sonunda baktığınızda gerçekten güzel oluyor. Ee, hani böyle ayın hangi günlerinde daha iyi hissetmişsiniz kendinize, hangi günlerde daha kötü hissetmişsiniz görme şansınız oluyor. Bu karteleyi isterseniz beşe altıya çok rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Ama ben üçte tutmaya karar verdim. Yine aynı şekilde başlığımı yazdım. Bu başlık, e, bu aya özel bir font oldu aslında benim için. Böyle, e, kuyrukları iyice uzatarak sayfanın böyle tamamını kapladım. Diğer sayfalarda da bunu çok sık kullandım. E, benim oldukça hoşuma gitti.
Ve sıra geldi yeni fikirler sayfasına. Ben eskiden bu sayfayı hatırlıyorsanız video fikirleri başlığında yapıyordum. Ama artık yeni fikirler, yani illaki video olmak zorunda değil. E, aklınıza gelen yeni fikirler için kullanabileceğiniz bir sayfa yapıyorum. Ve ben bu sayfada şöyle bir şey oluşturdum kendime. O ayın teması neyse, işte bu ayın teması portakal ve çiçekler. E, o şekilleri tamamen yarım yapıyorum bu sayfanın kenarına. Bu, bundan önceki aylarda da hep aynı şekilde yaptım. O ayın teması neyse o ayın şekillerini yarım bir şekilde çizdim. Bu benim artık bir e, kuralım oldu diyeyim ve gerçekten hoşuma gidiyor e, böyle devam etmek. Yine burada işte portakallar, dilimlenmiş portakallar, yapraklar, çiçekler çizdim ve bu sayfamı böyle tamamladım. Bir sonraki sayfamız harcamalar sayfamız. Bu sayfayı da genelde çok ama çok basit tuttuğumu bilirsiniz eğer takip ediyorsanız. Yine aynı şekilde yaptım. Harcamaları yaz-, yazdım ve kuyruklarını da bir böyle kutu şekline getirdim. Sarıyla gölge yapmayı planlıyordum ama çok gölge gibi durmadı. Ee, o yüzden birazdan göreceksiniz, sarıyla tamamını kaplamaya karar verdim. Ve bu kutumun içine dört bir köşesine küçük portakal çiçekleri yaparak bu sayfayı tamamladım. Bu kadar basit tuttum sayfayı. Bir sonraki sayfam, e, benim ne için kullandığım sayfam. E, izlenecek filmler, okunacak kitaplar, e, yapılacak şeyler, e, sosyal medyada yapmam gereken bir şey varsa onları yazıyorum işte ya da takip etmem gerekiyorsa. E, bunun da yine böyle kenarına bir, e, şekil çizdim. Bir kavanozun içinde sanki çiçekler varmış gibi görünsün istedim ama sonra çiçeklerden vazgeçip sadece yaprak çizdim. E, yanına da yine temamızla uygun olsun diye bir portakal, bir de portakal dilimi ekledim. Böyle hani, e, temayla uyumlu olmasını seviyorum açıkçası. Böyle köşelere de, de olsa bir şeyler iliştirmeye çalışıyorum. Ve, e, yine bugün hangi moddasın sayfasında olduğu gibi aynı fontu kullandım. E, önce ince kalemle yazıp kuyruklarını sayfa boyunca uzattım. Bir sonraki sayfam bahar çizimleri. Yani ben o aya özel çizimlere ayırıyorum bu sayfayı. Böyle doodle yapmayı çok seviyorum çünkü karalamayı. Ee, ve bunun için de böyle bir bahar çizimleri yazdım. Güzelce el yazısıyla, kaligrafi yöntemiyle. Ee, sonrasında, e, yapraklar ekledim bu bahar B ve H, R harflerinin devamlarına. Gerçekten güzel oldu. Çok hoşuma gitti benim. Normalde, e, aslında kurşun kalem izlerini görebiliyorsunuz. Oralara çiçekler de çizmeyi planlıyordum. Ama sonradan vazgeçtim. Bu haliyle çok ama çok hoşuma gitti. Dedim ki daha fazla doldurmaya hiç gerek yok. O yüzden birkaç çiçek yan sayfaya ekleyip o uyumu bir şekilde yakalamaya çalıştım. Ve son sayfaya geldi sıra, haftalık planlayıcı sayfasına. Bu sayfa sanırım benim favorim, e, oldu. Aslında bu ayı planlarken ilk aklıma gelen şey bu sayfa olmuştu. Sayfayı kesmek. Çünkü takip ettiğim bullet journal'larda ya da Pinterest'te gördüğüm bullet journal'larda bunu çok sık yapıyorlar. Özellikle böyle çiçekli bir figür kullanıyorlarsa sayfanın yarısını kesiyorlar. Benim de çok hoşuma gidiyordu. Bu ay bunu kullanmayı çok istiyordum gerçekten. E, bu temaya çok uyduğu için de dedim ki tamam, bu sayfayı böyle yapmalıyım kesinlikle. İlk giriş sayfasında olduğu gibi yine portakalımı, çiçeklerimi, dallarımı güzelce çizdim.
Ve sonrasında sayfanın o geri kalan boşluk kısmını tamamen kestim. Yine sayfaya boyut kazandırdı bu gerçekten. Ve o portakalların arası, a, yanında kalan boşluğu da onun hangi hafta olduğunu, e, gösteren bir, e, şablon için kullandım diyeyim. Yani birinci hafta. Çünkü bu haftalık planlayıcıdan her ay dört tane çizmeniz gerekiyor. Bu ilk hafta için geçerli olan planlayıcı. Sonrasında dört tane daha çizmeniz, e, üç, pardon, üç tane daha çizmeniz gerekecek. Aynı fonta devam ediyorum. Nedir bu fontum? Çubuklu font dedim ben buna. Ee, harflerin kuyruklarını sayfa boyunca uzatarak böyle bir görüntü elde ettim. Ee, aynı şeyi diğer sayfaya da yaptım. Çünkü aslında bu iki sayfa, e, bütünmüş gibi, sadece ortada böyle kesik bir çiçek varmış gibi görünüyor aslında. Gerçekten benim çok hoşuma gitti bu sayfa. Ve yine, e, boyut kazanması için yalancı kaligrafi yöntemiyle kalemi aşağı indirdiğim yerlerde, e, harfleri kalınlaştırarak böyle bir görüntü elde ettim. Bunun tabii arkası boş kaldı. Ee, burayı ne için kullanabilirim diye düşündüm. Şu anda çoğumuz evdeyiz. Hatta hepimiz evdeyiz. Evde olmalıyız zaten. Ee, o yüzden ben de karantina günlükleri, e, adı altında bir bölüm oluşturdum oraya. Dedim ki buraya sonra, e, aklıma gelen bir şey olursa yazabilirim karantina ile alakalı. Ee, sıra geldi takvim sayfasına geri dönmeye. Çünkü o sayfa kalmıştı bir tek tamamlamadığım. Ben de, e, o sayfayı kesmiştim hatırlıyorsanız, onun arka sayfasını. O yüzden orada şeklimi çizdiğim, e, çizdiğim, ama konuşamadım. <laughs> Orada çizdiğim şeklin aynısını arka tarafa da geçirmeye karar verdim. Yani aslında iki sayfada aynı tamamen. Ee, ve o yanda kalan boşluğu da büyükçe bir, e, Nisan yazısıyla tamamladım. Yine bahar çizimlerinde olduğu gibi o Nisan'ın, e, kuyruğunu, N'nin kuyruğunu uzatarak oraya birkaç tane yaprak ekledim. E, bu da gerçekten güzel bir görüntü oldu. Yalnızca diğer sayfa biraz boş geldi gözüme. Hemen oraya da yine bir portakal, bir çiçek, e, iki yaprak ekleyerek, e, diğer sayfayla uyumlu olmasını sağladım. Ama çok da fazla doldurmak istemedim açıkçası. Böyle sürekli portakal portakal. O yüzden o altta kalan boşluğa da, e, baharla ilgili küçük bir söz yazdım. Ve bu ayı tamamladım. Gerçekten benim sevdiğim aylardan biri oldu. E, tam bir Nisan, e, ayı oldu benim için. Yani Nisan'ı yansıtan bir bulletjournal oldu. Nisan benim doğum günümün olduğu ay. O yüzden yeri bende çok başkadır. Çok severim. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki ayın teması ne olsun şimdiden yazmaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.